Samsun Merkez Hilaltepe Köyü'nden herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz. Yine yağmurlu bir günde sizlerle birlikteyiz. Birçok videoda bunu söylüyorum ama sürekli yağmur yağıyor. Yağmurun yağması bir bakıma iyi ama bir bakıma da ben hala atkıyla bereyle dolaşıyorum. Hava soğuk, bayağı bir soğuk oluyor ve dışarı çok fazla çıkamıyoruz. Sürekli yağmur yağıyor. Burada şehirdeki gibi yağıp da geçmiyor yani. Sürekli yağmur yağıyor. Bir de bakın duman, sis hala var. Az bir şey şu an öğle saatleri olduğu için açıldı ama hemen yan tarafımızda tarla var. Burası da abimin tarlası. Onun ekini. Köyün üst tarafındayız yine arkadaşlar. Köyün çıkışı burası, biliyorsunuz, artık öğrendiniz. Şimdi hava birazcık açmışken, öğle saatlerinde açmışken ben de hemen kendimi dışarı attım. Nereye gidiyorum? Şurada ileride arkadaşlar, 2 gün önce hemen şuradaki ağaca bakın. Tam ortada, arazinin ortasındaki ağaca bir bakın. Onun az ilerisinde gelin göbeği mantarı bulmuştuk. Hatta bu senenin bulduğumuz en büyük gelin göbeği mantarıydı. Orada bulmuştum ve yanında hatırlarsınız o videoyu izlediyseniz, izlemediyseniz de mutlaka izleyin. Kanalımızda en büyük gelin göbeği mantarını o videoda bulduk. Bayağı bir büyük, neredeyse yumruk kadar çok güzel bir mantar bulduk. Onun yanında küçükleri de vardı. Onları almamıştık arkadaşlar. Şimdi onlar hala duruyorsa, birileri almadıysa onlar büyümüştür. Onlar da bayağı büyümüştür. Onların yanına gidip bakacağım. Onlar büyüdüyse onları alacağım. Birlikte bakacağız hatta. Mantarlar yerinde duruyor mu, durmuyor mu? Yolun ortasındaki kuşa bakın. Kayıt kesildi bu arada arkadaşlar. Şimdi tekrardan başlattım. Şu sesini duyduğunuz tepemizde öten bir tane kuş var. Her videoda onun sesini duyuyorsunuz. Bunlar yaz boyu burada oluyorlar. Bu havada süzülüyor bunlar. Sanki havada böyle durur gibi ve çok güzel bir sesleri var. Bakın her videoda duyuyorsunuzdur aşağı yukarı. Yine o tepemizde tabii her zamanki gibi. Dün ben burada yoktum arkadaşlar. Şehire inmiştim. Samsun merkezdeydim. İşlerim vardı, onları hallettim. Akşam üzeri geldim. Samsun merkeze yağmıyordu ama soğuk bir hava vardı orada da. Akşam üzeri köye geldik. Akşam üzeri bizim burada yağıyordu. Orada yağmıyordu ama bizim burada yağıyordu. Aa, şuraya bakın. İçi kızıl. Bakın şurada.
Hatta geçen videoda da onu göstermiştim. Şurada bakın, taşın dibinde. Hemen yolun kenarında. Geçen videoda da onu göstermiştim. Hatta biz buradan 3 defa veya 4 defa mantar toplamıştık. İçi kızıl toplamıştık. Onun videoları da var. Aynı yer arkadaşlar bakın. Onun videoları da kanalımızda var. İzlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Belki kanalımıza ilk kez denk geliyorsunuzdur bu video aracılığıyla. Onları da izleyebilirsiniz. Şimdi o içi kızıl da alacağım. Ama ben oraya nasıl geçeceğim? Her yer çok ıslak. Otların içinde. Mecburen geçeceğiz. Islanacağız. Islanınca kötü oluyor. Islanmadan oraya geçmeye çalışacağım. Şöyle yavaşça ineceğim. Başka var mı yanında? Yoktur muhtemelen. Çünkü içi kızıllar bu ara yoklar. Bir ara çıktı bunlar. Nisan'da çıktılar. Sonra yok oldular birden. Şuna bakın. Çok değişik bir şekilde toprağa yarmış çıkmış. Nasıl bir hal almış. Allah Allah, çok ilginç. Çok ilginç bir şekilde çıkmış. Böyle bir mantar. Nasıl bir mantarsın sen, bir koparayım seni. Allah Allah, çok ilginç. Şuna bir bakın. Böyle bir mantar ben hiç görmedim. Nasıl bir mantar bu böyle? Kökü nerede? Bunun başı nerede? Hiçbir şey anlamadım ben bundan. İçi kızıl yeri burası ama bu mantar çok değişik bir şekilde çıkmış topraktan. Buradan ben daha önceden 3 defa 4 defa içi kızıl topladım. İçi kızıl yeri burası. Başka bir tür mantar değil bu. Şunu şöyle kopartacağım. Allah Allah, şuna bir bakın. <laughs> Nasıl şekil almış. Çok değişik bir şekil almış. Hiç böylesini görmemiştim ama ne yapsın, bakın altına taş. Resmen taşın üstünde çıkmış. Şuna bir bakın. Yani taşın üstünde sen nasıl büyüdün? Çok ilginç. Değişik bir hal almış. Bu şekilde bir mantar ilk kez görüyorum. Yani böyle herhalde üzerine bir şey mi bindi bunun? Yani taş gibi bir şey üzerine binse tamam. Yukarı doğru gidemediği için yana doğru yayılmış deriz ama taş falan da yoktu üzerinde. Çok ilginç. Ama kurtlu sanki. Şurası biraz kurtlu gibi. Hemen bıçağımı alıp onu bir keseyim sapını. Bakalım kurtlu mu değil mi?
Sarı falçatam nerede? Burada. Şimdi şöyle bir keselim sapını. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Evet, belliydi zaten kurtlu oldu. Biraz daha keselim. İyi, güzel. Burası kurtlu değil sanki. Evet. İçi güzel bakın. İçi kızıl. Bu gelin göbeği değil. Bu içi kızıl. Bakın şöyle. Güzel, temiz. Kurtlar şeye ulaşmamış henüz. Sadece sapında kalmış. Kendisine ulaşmamış. Değişik bir mantar. Değişik bir şekil almış. Bunu güzel temizler. Yeriz. Herhalde içinde kurt yok gibi. Buradan ileri görünmüyor. Şuradan ileri geçmemiş. Sapında kalmış. İleride de yoktur. Hemen bunu alalım. Güzel. Güzel başladık. Bu hiç hesapta yoktu. Bu hesapta olmadan ekstradan çıkan bir mantar. Buralarda aslında dolaşsak daha bulacağız, buluruz. Ama hava çok ıslak, yerler çok ıslak, hiçbir yere girilmiyor. Otlar çok büyük. Bakın otlar bayağı bir büyük. Otların arasına girilmiyor. Sadece yollarda dolaşabiliyorum şu an. Yağmur durduktan sonra buralarda yine dolaşacağız tabii ki. Yeni videolarımız gelecek arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Abone değilseniz abone olun. Yeni videolarımız gelecek. Hava hala yağacak gibi ama yağmur illaki bir gün duracak. Bugün durması yarın açacak ve güneş açtığında hem de mantarlar da büyümüş olur. Yeni mantarlar, güzel mantarlar da çıkmış olur. Şuralara doğru yine mantar bulmaya gideceğiz. İnşallah Allah izin verirse yeni videolarımız gelecek arkadaşlar. Şimdi az ilerideydi geçen gün bıraktığımız mantarlar. Onların yanına gidelim arkadaşlar ve o mantarlar ne durumda, İnşallah yerinde duruyordur ve yerinde duruyorsa kesin büyümüşlerdir. Heyecanlıyım. Ne kadar büyüdüklerini merak ediyorum. Onların yanına gidelim. Şöyle bir taraftan da etrafa bakıyorum. Belki başka da içi kızıl vardır burada. Aa, bir tane daha var. Bakın bir tane daha çıkıyor. Ama bu küçük. Bu kalsın. Bu küçük. Şurada da çıkıyor bir tane güzel. Güzel. Bir tane de şurada çıkıyor. Bu da bayağı iyi. Şöyle etrafa iyice bir bakayım. Ben buradan 3 defa poşet neredeyse yarım poşete yakın içi kızıl toplamıştım. Yine çıkıyor burası. Bize çok güzel içi kızıllar verdi. Başka tür mantar yokken bile burası bize içi kızıl veriyordu. Buranın sayesinde biz bayağı bir mantar bulduk, yedik.
Şu anda da hala tek tük yine veriyor. Şimdi şu ileri gidiyorum arkadaşlar. Haydi birlikte bakalım. Oradaki mantarlar inşallah duruyordur. Kaydımızı devam ettiriyorum arkadaşlar. İçi kızılı aldık. Şöyle her yerde ıslak. Islanıyoruz ama ayaklarımıza inşallah su geçmeden bu işi halledip geri döneceğiz. Etrafa da bir taraftan bakıyorum. Her yerde olabiliyor arkadaşlar artık. Mantar sezonu açıldı. Her yerde her çeşit mantar çıkabiliyor. Ormanlardaki mantarlar henüz çıkmadı. Onlar da çok yakında çıkacaktır. Bir haftaya iki haftaya kadar ormanlardaki mantarlar var burada. O mantarlar da çıkacaktır. Onları da tabii ki toplarken videolarını çekip sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi sadece çayır mantarları var. Mantarlarımızın yanına yaklaştık arkadaşlar. Geçen gün bıraktığımız mantarlar acaba yerinde duruyor mu? İnşallah duruyordur. Boşa gelmemişizdir. Duruyorlarsa zaten büyümüşlerdir. Şuradan itibaren başlıyor burası. Bakın bu koyu yerlerde oluyorlar. Şurada küçükleri var. Yeni çıkıyor bakın. Şöyle ormanın dibine doğru. Bazen ormanın içinde oluyor, göremiyoruz. Çok büyükleri ormanın içlerinde olabiliyor. Şöyle bakıyorum arkadaşlar ama maalesef sanki mantarlarımız yok gibi. Büyük mantarlarımız görünmüyor arkadaşlar. Şuradaydı bakın. Şuradaydı. Birisi <laughs> almış bakın. Şurada kökünden kesmiş almış. Yani bize nasip olmadı. Başka birisi almış bunları. Biz küçüklerini bırakmıştık. Şunları da bakın. Buralardan alınmış. Şuralardan alınmış. O büyük mantarı bulduğum gün burada birisi dolaşıyordu. Ona denk gelmiştim zaten şu karşıda. Biri daha dolaşıyordu, yine benim gibi mantar topluyordu. Muhtemelen o kişi buraya uğramış. Bu tarafa doğru gelmişti. Ben o tarafa gitmiştim. Selamlaştık.
Muhtemelen o arkadaş almış o gün. Bunlar duruyor olsaydı arkadaşlar çok güzel büyümüş olacaktı. Geçen gün bulduğumuz büyük mantar kadar olmuş olurdu bunlar. Ama maalesef durmuyor. Bu sefer aradığımızı bulamadık. Havalar yağmurlu gittiği için ben kimse gelmemiştir diye düşünüyordum ama bize nasip olmadı. Şurada küçükleri çıkıyor ama onlar artık ne zamana büyür? 2-3 gün daha onların süresi var. Yapacak bir şey yok. Buradaki mantarları alamadık arkadaşlar. Şöyle biraz daha dolaşacağım ben. Yollarda, yolun kenarlarına doğru dolaşacağım arkadaşlar. Yeni mantar bulursam çekimlerine devam edeceğim.